Düşük bir tahta taburenin üzerine oturuyorsun, bacaklarını açıyorsun, eteklerini ancak herkesin lanetli, kırık, verimsiz dediği yeri ortaya çıkaracak kadar kaldırıyorsun. Ebeler sana yanan otlardan oluşan bir demeti altına itiyor. Yapraklar, kökler, kurutulmuş kabuklar, kenarları kararmış, alev alırken tıslıyor. Ama mesele sadece otlar değil. Bazen içine taze ve buharı çıkan gübre karıştırılır. Bazen küflenmiş bezler, bazen kükürt kokan tozlar, bazen de köpeklerin bile yemeyeceği çürük etler. Derler ki duman seni iyileştirecek. Derler ki bu sonsuz kanamayı durduracak, kötü hümorları kovacak, rahmini itaatkar hale getirecek. Derler ki kısır halini tedavi edecek, günahlarını ortadan kaldıracak, seni tekrar bütünleştirecek. Bunlara gerçekten inanmıyorsun. Ama başka seçeneğin yok. Reddedersen lanetli kadın, başarısız eş olursun, kocanın fısıldayarak başka birini almayı düşündüğü sebep sen olursun. Ebe yanında çömelir, dumanı yukarı doğru savurur, her boşluğa nüfuz etmesini sağlar. Nefes al der. Yüzü tüm bunları sürükleyen aynı batıl inanç çizgileriyle dolu. Acılığı solurken boğuluyorsun. Gözlerin yaşarıyor, isli yanaklarından gözyaşları süzülüyor. Etrafındaki kadınlar onaylarcasına başlarını sallıyor. Onlar da bunu yaptı. Hepsi. Ve hepsi hala kanıyor, hala acıyor, hala yürüyemeden bebeklerini toprağa veriyor. Isı artıyor. Aşağıdan acımasız bir el gibi sana baskı yapıyor. Dayanılmaz hale geliyor. Uylukların arasındaki deri yanıyor ama hareket edemiyorsun. Eğer kayarsan, eğer bağırırsan seni zayıf diye suçlarlar. İşliyor diye ısrar ediyor ebe, bir avuç daha ot kökünü közlerin üzerine atarken. Duman yükseliyor, küf ve ölüm kokusunu taşıyor. Kaç kadının bu duman yüzünden öksürerek erken mezara gittiğini merak ediyoruz. Kaç yara iyileşmek yerine zehir yüzünden kurudu. Ama kimse saymıyor, kimse umursamıyor. Eğer ölürsen bu Tanrı'nın isteğiydi. Eğer yaşarsan sebep duman oldu. Dakikalar sonsuzluk gibi uzuyor. Ter sırtından süzülüyor. Hali hazırda üstüne yapışmış kirle karışıyor. Duman sadece tenini yakmıyor. İçine giriyor, karnını dolduruyor, mideni döndürmesine sebep oluyor. Görüşün bulanıklaşıyor, başın ağırlaşıyor.
Sallanıyorsun, neredeyse çökeceksin ama bir el omzuna tutunuyor. Hareketsiz kal, bir ses fısıldıyor. İtaat ediyorsun. Çünkü itaat hayatta kalmaktır. Ve duman hala gelmeye devam ediyor. Birisi kurumuş bir kuş leşini ateşe atıyor. Tüyleri çıtırdıyor, kötü, yağlı bir bulut yayıyor ve dili yağla kaplıyor.
Derler ki kuşun ruhu rahmini arındıracak. Sen sadece çürüme tadıyorsun. Ritüel sen çökmeyene kadar bitmiyor. Bu söylenmeyen kural. Bedenin dayanamayanı, başın dönene, titreyip yarı bilinçli olana kadar bekliyorlar. Ancak o zaman seni dumanlardan uzaklaştırıyorlar. Dualar mırıldanıyor. Şimdi, şimdi belki nihayet hayat taşıyabileceğini temin ediyorlar. Ama sen canlı hissetmiyorsun. Boşluk hissediyorsun. Sonra kulübenin köşesinde yattığında, duman ve kül kokusu üzerindeyken siyah balgam çıkarıyorsun. Boğazını yakıyor. Yanına kıvrılıyorsun. Ellerin karnının üzerinde, içindeki rahmin başka bir şey hissediyor mu diye merak ederek. Hissetmiyor. Her zamanki gibi ağrıyor. Ama kocan yukarıdan sana umutlu, bekleyerek bakıyor. Soluk yüzüne bakıp, belki bu sefer tutar, diyor. Çocuğu kastediyor. Senin işe yaramaz olmadığının kanıtını kastediyor. Ona bağırmak istiyorsun, söylemek istiyorsun, bedenin yakılıp sürülmesi gereken bir toprak değil. Ama sesin boğazında takılı kalıyor, duman yüzünden hala hassas. Yapabileceğin tek şey başını sallamak. Ve böylece haftalar sonra kanama tekrar başladığında artık ağlamıyorsun. Ne geleceğini biliyorsun. Bir tabure daha, bir ateş daha, bir gece daha dumanla rahmini kefaret gibi dolduran. Düşünüyorsun hamile kadınların nasıl orada oturduğunu, şişmiş karınları dumanın üzerinde, dumanın içindeki çocuğu koruyacağını inanarak. Dolmuş, gri, sessiz, nefes almayan bebekler gördün. Ve hala ebeler yemin ediyor, duman kutsaldır, kusur sende, ritüellerinde değil. Hep sende. Döngü asla kırılmıyor. Sen kanıyorsun, onlar yakıyor. Sen acıyorsun, onlar seni dumanla eti pişirir gibi tütürüyor. Buna tıp diyorlar. Sen buna yavaş yavaş boğulma diyorsun. Ve geceleri samanın içine öksürerek uyanık yattığında diğer kadınların ciğerlerinin karanlıkta tıkırdadığını neredeyse duyabiliyorsun. Yüzyıllar boyunca hepsi dumanın üzerine eğilmiş, hiçbir zaman gelmeyen mucizeleri bekleyerek.
Çünkü gerçek şu ki, kimse seni gerçekten iyileştirmekle ilgilenmiyordu. Onları ilgilendiren senin çocuk doğurmanı sağlamak ya da en azından bu yanılsamayı canlı tutmaktı. Duman, gerçek iyileşmekten daha ucuzdur, acı çekmekse daha da ucuz. Öğreniyorsun. Artık işe yarayıp yaramadığını sormuyorsun. Cevap önemsiz. Önemli olan itaat. Önemli olan ateşin hala yanıyor olması. Ve sen dumana bekelenmiş, gözleri boş, siyah balgam öksüren bir kadın olarak sadece iyileşme yanılsamasına kurban edilmiş başka bir kadınsın.
Kokunun başkasına ait olduğunu düşünüyorsun. Belki duvarların dışında çamurun içinde çömelmiş zavallı bir dilenciye ya da arka sokaktaki bir tabakhaneye ait olduğunu düşünüyorsun. Ama öyle değil. Bu sensin. Nefesin, tenin, elbisen, orta çağ kadınlığının ritüelleriyle dolu. Sana bunun temiz olduğunu söylüyorlar. Sana bunun ilaç olduğunu söylüyorlar. Sana bunun kutsal olduğunu söylüyorlar. Ama demek istedikleri bunun idrar olduğu. Kendi idrarın, kocanın idrarı, bazen komşulardan kovalarla toplanıp eczacıya birkaç kuruşa satılan idrar. Eteklerini kaldırıp toprak kabın üzerine çömeliyorsun. Rahatlamak için değil, toplamak için. Sıvı sıcak, keskin ve amonyak kokusunu taşımaya başlamış, burun deliklerine sinsice girip boğazına yapışıyor. Boşaltmıyorsun. Her damlasını saklıyorsun. Çünkü bu yüzyılda idrar kokusu utanç göstergesi değil, bir tedavi, bir kozmetik, bir ritüeldir. Ve sen kadın olarak bedenin bu sıvının mayalandığı, saklandığı ve güzellik ve sağlık adına tekrar üzerine döküldüğü bir oda haline geliyor.
Dişlerinden nefret ediyorsun. Sararmış, çatallı. Çok ekmekten ve azetten dolayı yumuşamışlar. Her sabah çiğnerken kan tökürüyorsun. Ama sana bir çarenin olduğunu söylüyorlar. İdrar. Ağızda çevirmen, mümkün olduğunca tutman isteniyor. Dilini acıtmasına izin ver, diş etlerine köpürsün. Eğer boğulursan yut diyorlar. Kurtları, ateşleri ve kadın hastalıklarını iyileştirecek. Tadı acı, metalik ve bozulmuş bir biranın ekşi aroması ile karışık. Daha uzun tutuyorsun, dişlerini beyazlatması için dua ederek. Rahip mırıldanıyor. Romalıların da bunu çok uzun zaman önce yaptığını ve onlar için yeterince iyi olduysa, senin için de yeterince iyi olması gerektiğini söylüyor. Toprağa tükürüyorsun ama koku kalıyor, sinüslerine kadar tırmanıyor. Rüyalarında bile tadını alıyorsun. Sabunun yok, sabun soylu kadınların lüksü. Nadir yağlar ve hayvansal yağlarla yapılır. Senin elinde ise idrar var. Kova içinde köpüren eski ve zayıf idrar geliyor. Çarşafları yoğururken ellerini yakıyor, amonyak gücüyle yağı, kanı ve teri çıkarıyor. Parmak eklemlerin çatlıyor ve kanıyor. Ama kumaş sert ve soluk bir halde çıkıyor. Koku yalnızca şanslıysan lavantayla maskeleniyor. Bazen yazın sıcaklarında bu idrarda yıkanmaya da zorlanıyorsun. Taze değil, olgunlaşmış. Ekşiliği o kadar keskinleşmiş ki cildi soyuyor. Derler ki bitleri öldürür. Derler ki günahı temizler. Derler ki sen saflık kokacaksın ama saflık tuvalet gibi kokuyor.
Küvetten çıktığında cildin pembe ve hassas, kaynar sudan çıkarılmış et gibi. Kendini yünle sarıyorsun ve kokunun akşam dualarına kadar geçer umuduyla bekliyorsun. Ama geçmiyor. Bir soylu ziyaret ediyor ve sana çekici görünmen söyleniyor. Ama çömlek kokusunu gizleyemezsin. İkinci bir deri gibi taşıdığın sürece. O yüzden üzerini örtüyorsun. Gül suyu eğer karşılayabilirsen, misk eğer tüccarda varsa. Ama çoğu zaman tekrar idrar kullanıyorsun. Bitkiler de karıştırılıp damıtılıp kaynatılıyor ve kaba bir parfüm haline geliyor, nabız noktalarına yapışacak şekilde. Buna aqua miralia diyorlar, mucizevi su. Boynuna, kulak arkana, göğüslerinin arasına sürüyorsun. Acıtıyor ama katlanıyorsun. Temiz ve arzu edilir olarak görünmek için her şeye katlanıyorsun. Ve soylu sana yaklaştığında dua ediyorsun ki atık yerine biberiye kokusunu alsın. Ama almıyor, burnunu kırıştırıyor, sonra gülüyor. Hastasın. Ateş bedenini mahvediyor. Titreşimler kemiklerini sarsıyor. Ebe bal getirmiyor, şarap getirmiyor, çömlek bir kupa getiriyor. Sana vermeden önce içinde ne olduğunu biliyorsun. Renk şaşmaz, koku sirke gibi keskin. İçmeni istiyor. Hastalığı yutman gerekiyor. İdrar bedenden vebayı kovuyor, humorları dengeliyor. Burnunu tutuyor, başını geriye eğiyorsun. Sıvı sıcak, tuzlu, boğazını balgam gibi yakıyor. Midenin üzerine ağır ve ekşi bir tabaka bırakıyor. Kusuyorsun ama ebe daha fazlasını boğazına zorluyor.
İç kızım, içmezsen öleceksin. Sonra samanın içine kusuyorsun ama koku hala yapışıyor. Derler ki bu ilacın işe yaradığını gösterir. Allah'a rahatlama için dua ediyorsun. Sadece koku cevap veriyor. Her yerde seni takip ediyor. Saçlarında sarı artıklarla sertleşmiş, eteklerinde, çömleklerde yıkanmış, cildinde yaralara merhem olarak sürülmüş, hatta nefesinde zaten çürümekte olanı beyazlatmak için uygulanan tedavilerden dolayı ekşi bir tatla. Kaçış yok. İçinde uyuyorsun, içinde terliyorsun, her nefes alışında onu soluyorsun. Artık bahçedeki çiçekleri ya da şişe çevresinde kızaran eti koklayamıyorsun. Bildiğin tek şey, boğazını yakan, burun deliklerini kavuran, midenin içine kadar sızan idrar. Artık kadından çok çömlek gibi oluyorsun. Buna temizlik diyorlar. Buna ilaç diyorlar. Buna güzellik diyorlar. Ve her sabah çömlek üzerinde çömeldiğinde koku seni eski dost gibi karşılıyor. Kirli et kokusunun yeterli olduğunu düşünmüştün. Ama şimdi daha kötüsü geliyor. Kan kokusu. Savaş alanı kanı değil. Kılıç yarasının temiz demir kokusu değil. Hayır, bu farklı. Bu yavaş, sıcak, pıhtılaşmış ve irinlenmiş kan. Kadınlardan bir lanet gibi akan türden.
Orta Çağ'da derlerdi ki, kan sadece bu. Kanadığın anda damgalanıyordun. Ona kırmızı geldik derlerdi. Havva'nın laneti. Rahipler vaaz ediyordu. Şifacılar fısıldıyordu. Ebeler mum ışığında mırıldanıyordu. Kanın zehirliydi. Mahsullere, hayvanlara, hatta havaya bile zararlıydı. Ekmeğe temas etmesine izin verme, der bir ses. Hamuru ekşitir. İneği sağdırma, der bir diğeri. Hayvan kısırlaşır. Ve Allah korusun üzüm bağına bakmaya bile kalkarsan, derlerdi ki sadece gözlerin üzümü soldurabilir. Peki ne yaptılar? Seni iyileştirdiler. En azından buna öyle diyorlardı. Kızıl tedavi. Tedavi, tıp kılığında aşağılamaydı. Sadece kanamaya izin vermediler. Daha fazla kanamanı sağladılar. Orta Çağ hekimleri bir kadının bedeninin kanıyla yönetildiğine ısrar ediyordu. Çok fazlası varsa hastaydı, histerikti, lanetlenmişti.
Erkekler kötü humörlerini temizlemek için sülüklerle kendi kanlarını akıtırdı. Ama sen zaten sızıyordun. O halde neden sızanı haline getirmesinler ki? Düşün bunu. Beyaz tebeşir gibi soluk, bir kadının leğen üzerine eğildiğini, berber cerrahın fazla kanı çekmek için sıcak demirleri cildine bastığını. Bazen uyluklarına, baldırlarına, kollarına, kırmızı kanın akabileceği herhangi bir yere küçük kesikler atarlardı. Çünkü Allah korusun damarlarında bir damla güç bile bırakmaya cüret edemezsin. Ve ironik olan, ne kadar zayıf düşersen o kadar kutsal sayılıyordun. Sonra banyo gelirdi. Kan banyoları. İğrenç ve buharlı banyolar. İçinde otlar veya yağlar değil, kendi atıkların olan bir küvet. Orta Çağ şifacıları yemin ederdi ki, adet kanında yıkanmak cüzzamı, vebayı ve deliliği iyileştirirdi. Diğerleri yaralara merhem gibi sürerdi. Sahneyi hayal et. Bir rahibe iki parmağını kırmızı çamura batırıyor. Haç işareti yapıyor ve ateşli hastalık içinde titreyen bir soylunun alnına bastırıyor. Kutsal ilaç diyorlardı. Kutsal pislik diyordun sen. Ama tedavi sadece başkaları için değildi. Senin için de vardı. Sana içmen emredildi. Evet, iç. Kendi bedeninin sunduğu bir kadeh, mum ışığında yutulmalı. Keşişler dualar mırıldanırken şeytanın rahmine girmemesi için. Acı, metalik, sıcak, tüküremeyeceğin bir iğrençlik iksiri. Tüketmezsen sırtına değen kamçıyı hissedersin. Ve eğer reddedersen, eğer bunun delilik olduğunu, lanetlenmediğini, zehir olmadığını bağırırsan, başka bir tedavileri vardır. İzolasyon.
Köyün dışında bir kulübe, yatak için saman, arkadaşlık için fareler. Kanayan kadınları cüzzamlılar gibi kilitler, kapıdan ekmek parçaları atarlardı, utanç günlerin bitene kadar. Buna güvenlik derlerdi, köyü temiz tutmak için. Sen buna hapishane diyordun. Ve karnını saran kramplar ve soğuk zemin kemiklerini uyuştururken dua ediyordun ki, kan kurusun daha tekrar dışarı çıkabileyim. Daha da ötesi erkeklere fısıldadıkları şeydi. Kanayan bir kadınla yatmanın tedavi edici olduğu, tohum ve kanın karışımının yaşlıya güç, zayıfa canlılık vereceği, hatta deliliği iyileştireceği. O yüzden izolasyon kulübesindeki kapı gece gücürdadığında ve bir gölge içeri sızdığında arkasından gelen teselli değil, başka bir şeydi.
Bu başka bir tedaviydi, onun tedavisi. Ter ve demir kokusu yine odayı doldurdu. Ama bu sefer senin seçimin değildi. Bu kırmızı tedaviydi. İğrençlik ritüeli, zorla iyileştirme, tıbbın maskesi altında saklanan aşağılamaydı. Kanamak utançtı, kanamak hastalıktı. Ve yine de kanamak güçtü. Erkeklerin korktuğu güç. Bu yüzden onu ezdiler, boşalttılar, kafese koydular, içtiler. Ve sen katlandın çünkü Orta Çağ zihniyetinde sen bir kişi değildin. Sen bir kan damlası taşıyan bir kaptın. Yeniden ve yeniden açılması gereken bir çeşme. Geriye yalnızca soluk cilt ve titreyen kemikler kalana kadar. Pislik kokusu bir şeydi ama bu kendi bedeninin sana karşı çevrilen kokusuydu. Ve kan kuruduktan sonra bile yapışıp kaldı. Sadece koku olduğunu düşündün. Terin ekşi aroması, yıkanmamış kumaşın misk kokusu, idrara batmış samanın toprak kokusu. Sadece bununla biteceğini sandın. Ama Orta Çağ dünyasında pislik sadece kalmaz, yer, tüketir ve tükettiğinde seni içeriden dışarıya değiştirir. Artık haftalardır aynı keten elbiseyi giyiyorsun. İkinci bir deri gibi üzerine yapışmış, sararmış ve sert. Varlığının her lekesini taşıyor. Adet kanı, dökülmüş yemek çorbası, isim vermeye korktuğun enfeksiyon akıntıları. Çamaşır senin için değil. Sabun paraya mal olur. Kaynar su, odun kıt. Bu yüzden herkes gibi pisliğini taşıyorsun. Ta ki kumaş senin bedenin kadar çürüyene kadar. İlk başta küçük başlar. Kollarının altında kaşıntılı bir döküntü, uyuklarında bir kaşıntı. Kaşıyorsun, kaşıyorsun, kızarmış kabarcıklar oluşuyor ve yaraya dönüşüyor. Kumaşın altında etin ağlıyor. Sonra koku değişiyor. Artık terin bayatlığı değil, daha ıslak, daha iğrenç bir şey. Bozulmuş et. Kadınlar bunun hakkında fısıldıyor.
Ona çürüme diyorlar. Hava asla değmeyen yerde, kumaşın nemli cilde sıkıca bastığı yerde yayılan sinsice bir hastalık. Derler ki bir testis kadar küçük bir çıbanla başlar. Ama sen büyüyüşünü gördün. Şişiyor, irinle doluyor, etrafındaki cilt kararıyor. Hatırlıyorsun, yanındaki kulübedeki kızı, Martr'ı.
O 16 yaşındaydı, belki daha küçüktü. Uyluklarının arasında geçmeyen bir yanma, dayanılmaz bir ağrıdan şikayet ediyordu. Ebe elbisesini kaldırdığında herkes tiksindi. O bölgedeki et yaralara açılmış sarı sıvı sızıyordu. Sirke denediler, tuz denediler. Hatta hastalığı yakarak yok etmeyi umarak sıcak bir demir bile bastılar. Marta sesi kırıla kırılana kadar çığlık attı, sonra hiç çığlık atmadı. Kokusu bedeni taşındıktan sonra bile uzun süre kaldı. Sen kendi bedenindeki belirtileri görmezden gelmeye çalışıyorsun. Şişlik, gece seni uyandıran zonklayan ağrı. Elini karnına bastırıyor ve hiçbir şey olmadığını umuyorsun. Ama gerçek daha kötü. Çünkü çürüme kibarca saklanmıyor. Yukarı doğru tırmanıyor. Rahimden bağırsağa doğru sürünüyor. Yayılmasını hissedebiliyorsun. Sessiz bir ateş gibi seni yiyip bitiriyor. Erkekler umursamıyor. Onlar için bir kadın bir kaptır. Yaralara, kokulara, akmaması gereken kana dikkat etmiyorlar. İstediklerini alıyor, her seferinde seni daha kötü bırakıyorlar. Bazen sonra uyluklarında irin çizgileri buluyorsun. Bazen kan, çok koyu, çok yoğun ve çürüğün kazandığını biliyorsun. Ama en zalim olan kısmı hastalık değil, yargı. Bunu hastalık olarak görmüyorlar. Buna günah diyorlar. Rahipler kadınların çürüdüğünü çünkü temiz olmadıklarını söylüyor. Havva'nın laneti her rahimde sürüyor. Vücudundan koku yükseldiğinde bunun senin kötülüğünün kanıtı olduğunu söylüyorlar. Çektiğin acıyı hak ettiğinin kanıtı. Ve böylece dışlanıyorsun. Sağlıklılar senden kaçıyor. Yaşlı kadınlar yanından geçerken haç işareti yapıyor. Çocuklar gülüp ellerini burunlarının önünde sallayarak tiksiniyor. Sen yürüyen bir alamet, yozlaşmaya karşı koyamayacak kadar zayıf eti bekleyen bir uyarı haline geliyorsun. Tedaviler hastalıktan daha kötü. Çubanları paslı bıçaklarla kesiyor, seni hayvan gibi boşaltıyorlar. Yaranın üzerine kül ve iç yağı sürüyor, pürüzlü kumaşı yaraların üzerine bastırıyorlar. Lifler cildine yapışana kadar. Sökünce parçaların da seninle geliyor. Çığlık atıyorsun, kaşlarını çatarlar, sonra tekrar yapıyorlar. Bazen sülükler konuyor sana. Şişkin, kıpırdayan yaratıklar yaralarına yapışıyor ve zehirli kanını içiyorlar.
Sen hareketsiz yatıyorsun, titreyerek, yaraların şişip karardığı süre boyunca.
Onlar düştüğünde neredeyse kıskanıyorsun onları. En azından dolular. Ama gerçek inkar edilemez. Çürüme bir kez başladı mı hiçbir tedavi yoktur. Ne burada, ne şimdi. Bedenin bir savaş alanı ve düşman kazanıyor. Koku her yerde seni takip ediyor. Nefesine, yatağına, havanın kendisine yapışıyor. Diğerlerinin burunlarını buruşturup geri çekilişini, fısıldayışlarını izliyorsun. Ne dediklerini biliyorsun. Ölüyor olduğun, kurtçukların çoktan dolaşmaya başladığı ve sessiz anlarda onlara inanıyorsun. Yarasının yumuşak, çürüyen kenarlarına dokunup içinde ne kadarının kaldığını merak ediyorsun. Martyr da kaybolmadan önce aynı hissi mi yaşadı, merak ediyorsun. Yarım kadın, yarım ceset. Sonunda çürüme yalnızca hastalık değil, utançtır. Kadınları kullanılacak, yıpratılacak ve atılacak nesneler olarak gören bir dünyanın damgasıdır. Bedenin parçalanıyor çünkü kimse onu bütün tutmayı önemsemedi. Ve şimdi yaralar derinleşip koku büyüdükçe zalim bir gerçeği fark ediyorsun. Ölmen kader yüzünden değil. Ölüyorsun çünkü kimse seni kurtarmaya değer görmedi. İpek giymişsin ama ipek nefes almıyor. Terini etine hapsetmiş, kokuyu derine bastırıyor. Yüksekçe bir otala oturuyorsun. Kepenkler kötü kokulu rüzgara karşı kapalı. Ama gerçek şu ki pislik içeriden geliyor. Bu ay yıkanmadın, geçen ay yıkanmadın, bir önceki ay da yıkanmadın. Su tehlikelidir derler, gözeneklere sızar, humorları zayıflatır, hastalığı davet eder. Hekimler bunu bir kutsal metin gibi fısıldar. Çok sık yıkanan kadın hastalanır, solup ölür, çocuksuz olur ve sen itaat edersin. Aşağıdaki küvet boş durur, örümcek ağlarıyla kaplanır. Kuyudan çekilen su yeşil şeylerle kayganlaşmıştır. İçine girmek skandal, günah, belki de intihar olurdu. Ve sen katlanırsın. Cildin kendi yağıyla kaplanıyor, mum ışığında parlıyor. Gençlikten değil, pislikten. Son ziyafetten kalan ter hala kollarının kıvrımlarında, göğüslerinin altındaki vadide, uyluklarının arasındaki nemli katlarda. Üzerine giydiğin her keten tabaka onu çekmiş, emmiş.
Ve yine de dışarı sızıyor, ekşi ve keskin, öyle ki havanın kendisi bile senin kokunu taşıyor. Ama gerçek halini onlara koklatamazsın. Bu düşünülemez olurdu. Bir soylu kadın, tatlı, baştan çıkarıcı, bir gül kadar narin olmalı. Ve böylece çürümeni daha da kötü şeylerin altına gizliyorsun. Masanın üzerinde ilacın duruyor. Kalın yağlı bir parfüm şişesi, ölü bir hayvanın yağıyla hazırlanmış. Domuz yağı kaynatılmış, buharı çıkana kadar pişirilmiş, miskle, kedinin bezlerinden kazınmış civetle, balinanın midesinden çıkarılmış amberiyle karıştırılmış. Lüks olarak kamufle edilmiş bozulmuş et. Bunu bileklerine, kulaklarının arkasına, boğazının çukuruna sürüyorsun. Koku bunaltıcı, ezilmiş çiçek yapraklarının tatlılığıyla karışmış iğrenç hayvansal yağ. Burnunun arkasını yakıyor ama gülümsüyorsun çünkü bu servetin kokusu.
Hizmetçilerin elbiseni giydirirken boyun eğiyor. Oda içindeki ağırlıktan, havanın boğazlarına yapışmasından bahsetmiyorlar. Saçındaki bitlerden, korsenin balina kemiği dayanaklarının altındaki yaralardan söz etmeyecekler. Yerlerini biliyorlar. Ayrıca kendilerinin de daha iyi kokmadığını biliyorlar çünkü bu senin dünyan. Banyo nadirdir. Bir köylü çaresizse nehirde yıkanabilir ama sen bu pislikten üstünsün. Kendini çıplak şekilde sıradan bir suya bırakmak seni düşük doğumlu, hayvani yapardı. Bunun yerine kazıyorsun. Bir bıçak alıyor ve cildinin üzerinden sürüyorsun. Kabuklanmış kısmı, kir tabakalarını, tırnaklarının altına yapışmış ölü katmanları kazıyorsun. Şemizini haftada bir, bazen iki kez değiştiriyorsun ve bunun yeterli olduğunu sanıyorsun. Ama beden yalan söylemez. Kolunu kaldırdığında koku da birlikte yükselir. Bacaklarını açtığında cinsel organının ekşi misk kokusu odayı doldurur. Bazen kendinden tiksiniyorsun ama asla itiraf etmezsin. Gece bey sene geldiğinde yüzünü göğsüne gömerek dua ediyorsun ki her gözenekten sızan çürüme kokusunu fark etmesin. Şato senin kokundan pis ama kendine öyle olmadığını söylüyorsun. Yerdeki sazlar, dökülen şarap, köpek idrarı ve geçen kışın ziyafetinin kusmuğuyla hala ıslanmış durumda.
Şimdi parfümün küf ve dumanla karışarak havayı kendiliğinden boğulacak kadar iğrenç bir hale getiriyor. Hizmetçiler öksürüyor, çocuklar boğuluyor ama sen gülümsüyorsun, pudralı ve parfümlü bir soylu kadın. Çok uzun zaman önce zayıf şekilde banyo yapan kadınlardan fısıltılar gelirdi. Ahlaksız, hasta, lanetli. Etleri kemiklerinden eriyip yok olur, rahimleri deri gibi kururdu. Bu kaderi yaşamak yerine kokmak daha iyidir. Artık gerçekten nasıl koktuğunu bilmiyorsun. Parfümler o kadar sıkı yapışıyor ki uyurken bile yükseliyorlar. Bazen uyanınca yanında çürüyen bir hayvan cesedinin yattığını sanıyorsun ama o yalnızca kendin. Yalnızca kendi cildin. Yıkanmamış, yağlanmış, boğuluyorsun. Resim gibi görünüyorsun, güzel ve dokunulamaz. Ama ipeğin, boyanın, parfümün altına bakıldığında sen çiğ etsin. Ve ölümün geldiğinde seni soyarlar, yıkarlar ve nihayet temiz bir kefene yatırırlar ki bu tarz tarihi gerçekleri öğrenmeye devam etmek istiyorsanız beğen tuşuna basmayı ve Gizli Kronikler kanalına abone olmayı unutmayın.